Küçükken ne olmak isterdiniz? Şimdi ne oldunuz? Hukuk artık düşünmüyorsunuz, evet.
Yok, artık düşünmüyorum. Türkiye şartlarında hukukun da bir anlamı yok bence.
Çok yükseklerdeydi gözüm. Cumhurbaşkanı falan olmak isterdim herhalde.
<laughs> Anladım, teşekkür ederim. <laughs> Yaklaşmışsınız.
Evet.
Siz çok mu seviyorsunuz?
Çok seviyorum.
Hala hatırlıyor musunuz peki?
Birazcık hatırlıyorum.
Şimdi bir yerde çalışıyorum ama şu anda işim yok.
Küçükken ne olmak isterdiniz? Şimdi ne oldunuz?
Polis olmak isterdim herhalde. İtfaiyeci oldum.
İtfaiyeci mi oldunuz? Yaklaşmışsınız.
Evet. <laughs> Biraz yaklaştım, evet. Ve memnunum da yani. İyi ki de itfaiyeci olmuşum.
Küçükken ne olmak istiyordunuz? Şimdi ne işle meşgulsünüz?
Şimdi bir yerde çalışıyorum ama şu anda işim yok. Daha önce çalışıyordum. Küçükken coğrafya mühendisi olmak istiyordum.
Şu an işsizsiniz.
Şu anda işsizim. Şu anda işim yok. Bir şeyler vardı ama şu anda yok. Teşekkürler.
Küçükken öğretmen olmak istiyordum. Maalesef olamadım. Şu an antikacılıkla uğraşıyorum.
Peki neden öğretmen olmak istiyorsunuz? Ne öğretmeni olmak istiyordunuz?
Vallahi özellikle matematik öğretmeni olmak isterdim.
Matematiği çok mu seviyorsunuz?
Çok seviyorum.
Hala hatırlıyor musunuz peki?
Birazcık hatırlıyorum.
Şimdiki işinizi seviyor musunuz peki antikacı?
Çok seviyorum. Çok seviyorum, evet.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Çok belirli bir şey yoktu kafamda. Hayalim bir gemilerle seyahat etmek, bir kaptan olmak veya bir gemici olmak idi diyebilirim. Şu an ne iş yapıyorum? Bilişim teknolojide bilgisayar tamiri işi yapıyorum. Freelance çalışıyorum, işlerim oldu. Bu şekilde.
Teşekkür ederiz. Küçükken ne olmak isterdiniz? Şimdi ne işle meşgulsünüz?
Küçükken psikolog olmak isterdim. Şu an turizm okuyorum.
Teşekkürler o zaman.
Şu anda emekliyim. Küçükken çok yükseklerdeydi gözüm. Cumhurbaşkanı falan olmak isterdim herhalde. Evet.
Ondan sonra ne iş yaptınız?
Elektrik mühendisiyim. Özel sektörden emekli oldum. Şu anda emekliyim.
Küçükken hukuk okumak isterdim. Şu an öğrenciyim, işletme okuyorum. Yani hukuktan işletmeye geçiş yaptık.
Yani hukuk artık düşünmüyorsunuz, evet.
Yok, artık düşünmüyorum. Türkiye şartlarında hukukun da bir anlamı yok bence.
Doğru.
Diplomalı işsiz olacağız. Yapacak başka hiçbir seçeneğimiz yok bence.
Anladım. Doğru. Teşekkür ederiz.
Bilgisayar mühendisliği ve bilgisayar mühendisliği ikinci sınıf öğrencisi.
Öğrencisiniz. Peki küçükken ne olmak istiyordunuz? Yani ne iş yapmak istiyordunuz ileride?
Gene bilgisayar üzerine.
Yani hayallerinizi gerçekleştiriyorsunuz.
Evet. Sağ ol.
Astronot olmak isterdim küçükken. Fotoğrafçı oldum.
Yani neden astronot olamadınız peki?
Yani çok istiyordum astronot olmayı ama imkanlar el vermedi. Türkiye şartları, İstanbul malum.
Sizi ne fotoğrafçılığa sürükledi peki?
Beni fotoğrafçılığa sürükleyen şey anı dondurabilmem. Anı ölümsüzleştirmem aslında.
Anladım. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Küçükken bir şey olmak istemezdim. Şu an işçiyim.
Nasıl bir şey olmak istemezdin? İlla bir hayaliniz vardır herhalde.
Yani yoktu. <laughs> Yok yani. Böyle bir
Nerede işçisiniz peki şu an?
Ford'da. Ford'da.
Ford'da. <laughs> Anladım. Teşekkür ederim.